Sevgili gençler merhaba. Ben coğrafya öğretmeniniz Uğur Gök. Bugünkü videomuzda 9. sınıf coğrafyada 1. ünitemiz olan doğal sistemlere devam edeceğiz. Bu ünitemizin 4. bölümü olan harita okur yazarlığı ile ilgili çalışmalar yapacağız. Daha önceki derslerimizde doğa ve insan konusunu, dünyanın şekli ve hareketleri konusunu, yer ve zaman konusundan bahsetmiştik. Dördüncü bölümde ise harita okur yazarlığına bakacağız. Harita okur yazarlığında harita kavramını, projeksiyon kavramını, ölçek, haritacılık ve izoips gibi kavramlardan bahsedeceğiz. Ve bu bölümde biz neler öğreneceğiz? Haritayı oluşturan unsurlardan yararlanarak haritanın kullanımını, haritalara bilgi aktarma yöntem ve tekniklerini, yer şekillerinin gösteriminde haritalarda kullanılan yöntem ve teknikleri bu bölümde ne yapacağız? Öğreneceğiz. Şimdi çok eski zamanlardaki insanlara baktığımızda gezip gördükleri yerleri daha sonra bulabilmek amacıyla bu yerlerin gidiş geliş yollarını ne yapıyorlardı? Kolay şekil alabilen taşlara çiziyorlardı. Bu çizimler zamanla haritacılığın başlangıcı kabul edilmiştir. Haritalar zaman içerisinde kağıtlara çizilmeye başlanmış ve günümüzde teknolojik gelişmelere bağlı olarak yeni bir boyut kazanmıştır diyebiliriz. Şimdi coğrafi özelliklerin dağılışını yapılabilmesi için mutlaka ne yapması lazım? Coğrafya bilimi için vazgeçilmez bir unsur olan harita kullanılması gerekir. Şimdi bir alanın kuş bakışı görünümünün ölçek kullanılmadan düzlem üzerine aktarılmasına biz kroki diyoruz. Krokiye olabilmesi için mutlaka kuş bakışı bakacağız. Kabataslak olarak yani ölçek kullanılmadan çizeceğiz ve düzlem üzerine aktarmamız gerekir. Mesela bu verilen şekilde, görselde bir bölgenin, bir alanın krokisi çizilmiş. Bu alan çizilirken herhangi bir ölçek kullanılmamış. Ama yan taraftaki şekle baktığımızda yan taraftaki şeklin bir harita olduğunu söyleyebiliriz. Niye? Bu harita çizilirken de yine kuş bakışı görüntüsüne göre çizilmiştir. Bu harita çizilirken de düzlem üzerine aktarılmıştır. Fakat bu şeklin bu şekilden farkı belli bir oranda küçültülerek çizilmesidir. Yani biz kuş bakışı olarak düzlem üzerine kaba taslak olarak çizersek o şeklin adı kroki. Bir şeklin belli bir oranda küçültülerek düzleme aktarılmasına da harita ismini veriyoruz. Yani harita ile kroki arasına baktığımızda ikisinde de düzlem var. İkisinde de kuş bakışı var. Ama haritadan farkı belli bir oranda küçültülerek çizilmesi.
Yani ölçek kullanılmasıdır. Şimdi bütün haritalar çizilirken gerçeğe tam olarak benzemezler. Haritalarda hatalar yapılır. Haritalardaki hatanın sebeplerine baktığımızda bunlardan bir tanesi yer şekilleridir. Yani gerçek ve izdüşüm alanları arasındaki farkın oluşması, yani yer şekillerinin engebeli olması hataya neden olur. Mesela bütün haritalar çizilirken baktığımızda izdüşümsel alana göre çizilir. Yani her taraf düz kabul edilerek çizilir. Ama baktığımız zaman her taraf düz mü? Türkiye için düşündüğümüzde hayır. O zaman engebenin ne kadar fazla olduğu bir yer varsa hata oranı o kadar artar. Mesela Türkiye'nin gerçek alanı 814.578 kilometre iken, bu arada gerçek alan ne demekti? Gerçek alan engebeyi de dikkate aldığımız, yer şekillerinde bütün girinti ve çıkıntıları dikkate aldığımız alana biz gerçek alan diyorduk. İzdüşümsel alan ise bir yerin her tarafı düz kabul ederek ölçtüğümüz alana verilen isimdi. Bakın Türkiye'nin izdüşümsel alanı 779.452 kilometredir. Yani Türkiye'nin gerçek alanıyla izdüşümsel alanı arasında bakın belli bir oranda fark var. Bu fark Türkiye'nin engebeli olduğunu gösterir. O zaman ben Türkiye haritasını çizerken gerçeğe tam olarak benzetemem. Daha fazla hata yaparım. Mesela Hollanda gibi, Mısır gibi, Danimarka gibi ülkelere baktığımızda engebenin daha az olduğu, gerçek alan ile izdüşümsel alan arasındaki farkın daha düşük olduğu ülkelerdir. Bu ülkelerde hata oranı ne olmuştur? Azalmıştır. O zaman haritalardaki hatanın sebeplerinden bir tanesi neydi? Gerçek alan ile izdüşümsel alan arasındaki farkın olması, yani yer şekilleri. İkinci ve en önemli fark, yani temel hatanın sebebi ise dünyanın şeklidir. Dünyanın şeklinin küresel olmasından dolayı düzleme aktarılırken bütün haritalarda hatalar meydana gelir. Hatalar baktığımızda ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe genel olarak hatanın arttığını söyleyebiliriz. Mesela işte topu kesip ikiye ayırdığımızda ya da dörde ayırdığımızda düzleştirmeye çalıştığımızda düzleştiremeyiz. Veya portakalı soyduğumuzda kabuklarını düzleştirmeye çalıştığımızda kırılmalar meydana gelir. İşte dünyanın şeklinden dolayı da haritaları çizilirken bozulmalar meydana gelmiştir. Bu bozulmanın temel sebebi dünyanın küresel bir yapıya sahip olmasından dolayıdır. Şimdi dünyanın küresel şeklinden kaynaklanan hatalardan bazıları şunlardır. Bunlardan bir tanesi alanların değişmesi, bir tanesi uzunlukların değişmesi, bir tanesi açıların değişmesi ve şekillerin bozulmasıdır.
Demek ki dünyanın şekli hataya sebep olmuştur. Mesela gençler üniversite sınavında iki defa bu konuyla ilgili sorular gelmiş. İşte bir yerin haritası çizilirken bozulmalar meydana gelmesinin temel nedeni nedir demişlerdi. Cevap dünyanın şekliydi. Birkaç yıl sonra aynı soruyu tekrar sordular. Bu sefer de cevapta küresel olayın, küresel yüzeyin düzleme aktarılması demişti. Demek ki dünyanın şeklinden dolayı bütün haritalar çizilirken bozulmalar meydana gelir. Bir üçüncü sebebimiz daha var. Üçüncü sebebimiz de kullandığımız ölçek. Bunu ilerleyen zamanlarda tekrar anlatacağız. Ölçek demek haritalarda belli bir oranda küçültme demek. Yani ben bir yerin haritasını çizerken ne yapıyorum? Belli bir oranda küçültüyorum. Neden? Çünkü kağıda sığdırabilmek için. O zaman haritalarda ne kadar çok küçültme yapılırsa hata oranının o kadar arttığını söyleyebilirim. Mesela 1/2 ile çizdiğim bir haritayla 1/4 ile çizdiğim bir harita aynı hataya sebep olmaz tabii ki. 4 ile çizersem, yani paydadaki sayı ne kadar büyürse hata oranında o kadar arttığını söyleyebilirim. Demek ki tekrar söylüyorum, haritalar çizilirken hatalar yapılır. Bu hataların sebepleri 3 tanedir. Birincisi ve temel sebebi dünyanın şeklidir. İkincisi yer şekilleri, yani gerçek alan ile izdüşümsel alan arasındaki fark. Üçüncüsü de kullandığımız ölçek haritalarda hataya neden olur. Şimdi haritalarda hatalar yapılır. Bu hataları en aza indirebilmek için çeşitli yöntemler vardır. Bu yöntemlere biz projeksiyon yöntemleri adını veriyoruz. Projeksiyon demek haritalardaki hatayı en aza indirebilmek için geliştirilen yöntemlerdir. Şimdi başlıca projeksiyon türlerimizden birincisi silindirik projeksiyon. Silindirik projeksiyon yönteminde bu yöntemle çizilmiş haritalarda kağıdın küreye temas ettiği ekvator ve çevresinde hata oranı en azken kutuplara doğru gidildiğimizde hata oranının arttığını söyleyebilirim. Demek ki tekrar söylüyorum, bu yöntemde ekvator çevresindeki hata oranı en azdır. Bu yöntemde açıları koruyan fakat alanların büyümesine ve şekillerin bozulmasına neden olan bu yöntemde demek ki en az hatanın yapıldığı yer ekvator bölgesidir. Kutuplara doğru gidersem, kutuplara doğru gittiğimde hata oranı artar. Yani ekvatora yakın ülkelerde, örnek veriyorum Endonezya'da, Brezilya'da, Nijerya gibi ülkelere baktığımızda bu ülkeleri ben silindirik projeksiyon yöntemiyle çizdiğimde daha az hata yaptığımı söyleyebilirim.
Bir diğer yöntemimizin adı gençler konik projeksiyon. Konik projeksiyon yönteminde çizilmiş haritalarda baktığımızda kağıdın küreye temas ettiği enlemler orta enlemlerdir. Orta enlemlerde bu yüzden hata oranı en az olur. Türkiye'nin de bulunduğu bölgelerde, yani orta kuşaktaki orta enlemler dediğimiz enlemlerde konik projeksiyon yöntemiyle çizildiğinde hata oranı en az olur. Bu yöntemde alanları koruyan, korunan bir yöntemdir. Fakat baktığımızda bu yöntemde işte mesafeler genişlediği için şekillerin bozulduğunu söyleyebiliriz. Yani ben ekvatora ve kutuplara doğru gidersem konik projeksiyon yönteminde hata oranının arttığını söyleyebilirim. Konik projeksiyon yönteminde hatanın en az olduğu yer, tekrar söylüyorum, orta enlemlerdir. Silindirik projeksiyon yönteminde hatanın en az olduğu yeri ne demiştik? Alçak enlemler. Yani neresiydi? Ekvatora yakın yerlerdi. Alçak, yani 0 dereceye yakın olan enlemlerde hata oranı en azdır. Bir diğer projeksiyon yöntemimizin adı ise düzlemsel projeksiyon ya da düzlem projeksiyon yöntemidir. Bu yöntemle çizilmiş haritalarda kağıt kürede haritası çizilmek istenen bölge üzerine temas ettirilir. Sonra kağıdın temas ettiği bölgenin koordinatları ve şekilleri düzleme aktarılır. Seçilen alandan uzaklaştıkça hata oranı artar. Şimdi bu yöntemde daha çok çizeceğimiz alanlar dar alanlardır. Yani ben daha küçük alanları çizmek için neyi kullanıyorum? Düzlem projeksiyon yöntemini kullanıyorum. Bu yöntemde hatanın en az olduğu yerler kutup bölgeleridir. Yani ben buraya ne yazmam lazım? Yüksek enlemler yazıyorum. Hatanın en az olduğu yerler yüksek enlemlerdir. Yüksek enlem dediğim sayısı 90'a yakın olan enlemlere biz yüksek enlemler adını veriyoruz. 3 tane projeksiyon yöntemimiz var. Bir tanesi silindirik, ekvator çevresi yani alçak enlemler. İkincisi konik projeksiyon yani orta kuşaktaki orta enlemleri. Üçüncüsü de düzlem projeksiyon. Bu yöntemde de kutup çevresinin dar alanları yani yüksek enlemler dediğimiz kutup noktalarına yakın olan enlemleri ben düzlemsel projeksiyon yöntemiyle çizebilirim. Şimdi bir sınıf içi çalışmamız var, ders içi çalışmamız var. Aşağıdaki tabloda bazı ülkeler verilmiştir. Verilen ülkelerin en az hata ile haritası yapılmak istenirse hangi projeksiyonun kullanılması gerektiğini tablodaki ilgili alana işaretleyiniz demiş. Şimdi gençler, Ülkelerin bulundukları kuşakları düşüneceğiz. Ülkelerin bulundukları kuşakları düşünerek hangi projeksiyon yöntemiyle kullanıldığını, daha az hata yapıldığını söyleyeceğiz. Şimdi onlardan bir tanesi Türkiye. Türkiye'nin dünya üzerinde orta kuşakta olduğunu ve buna bağlı olarak da konik projeksiyon yöntemiyle çizildiğini söyleyebiliriz. Bir diğeri Brezilya. Brezilya alçak enlemlerde, yani ekvatora yakın olan bir noktada. O yüzden de Brezilya'da biz silindirik projeksiyon yöntemini kullanırız. Bir diğeri Norveç. Norveç kutuplara yakın bir noktada. Kutuplara yakın olan bir noktayı ben düzlemsel projeksiyon yöntemiyle çizebilirim. Bir diğeri Endonezya. Endonezya alçak enlemlerde, yani ekvatora yakın bir noktada. O yüzden silindirik projeksiyon yöntemiyle çizerim. Kanada kutuplara yakın olan, yüksek enlemlerde olan bir ülke olduğu için düzlemsel projeksiyon yöntemi diyorum. Bir diğeri Almanya. Almanya Türkiye gibi orta kuşakta, Amerika Birleşik Devletleri Türkiye gibi orta kuşakta olduğu için bu verilen yerleri ben konik projeksiyon yöntemi ile çizebilirim. Şimdi gençler haritanın unsurlarına bakacağız. Yani bir çizimin harita olabilmesi için gerekli olan bazı şartlar var. Bunların temel şartı tabii ki de ölçekti. Yani haritayı harita yapan temel özellik o haritanın ölçeğinin olmasıydı. Ama haritada kullanım amacına uygun bir başlık olması lazım. Ölçek olması lazım. Coğrafi koordinatlar ve yön okunun bulunması lazım. Şimdi bir harita çizmeye karar verdik. Öncelikli olarak bizim bu elemanlardan başlığı belirlememiz gerekir. Yani birinci olarak başlık belirleyeceğiz. Neden? Çünkü kullanım amacı başlıkta belirleniyor. O zaman örnek veriyorum. Haritamızda Türkiye fiziki haritası olduğu için ben Türkiye fiziki haritası çizmeye karar verdim. Öncelikle başlığı belirledim. Başlığımız Türkiye fiziki haritası. Başka ne kadar küçülteceğim? Yani küçültme oranı ne olacak? Bunu ben ölçekte belirtirim. Sonra harita üzerinde bakın meridyenler ve paralel çizgileri var. Yani koordinat sistemi var. Haritada bulunması gereken elemanlardan bir tanesi, eğer koordinat sistemi yoksa haritanın köşesinde şöyle bir işaret olur. Böyle de K harfi yazar. Yani yukarıya gidildikçe kuzeye gidildiğini gösterir. Yani yön oku. Ama koordinat sistemi olan haritalarda Yön okuna gerek yoktur. Zaten ben koordinat sistemine bakarak, yani paralel ve meridyenlere bakarak haritanın yönünü söyleyebilirim. Önemli özelliklerden bir tanesi de haritanın lejantı. Ne demek lejant? Haritadaki işaretlerin ne anlama geldiğini gösteren bölüme verilen isimdir. Mesela bu Türkiye fizik haritasında çeşitli işaretler yapılmış harita üzerinde. Bu işaretlerin ne anlama geldiğini ben buradaki bölüme, yani lejant bölüme, yani haritanın anahtarı bölümüne bakarak söyleyebilirim. Bakın renkler var burada. Buradaki renklerin ne anlama geldiğini hemen buradaki lejant bölümünde ne yapmış bakın yazmış. Demek ki haritada bulunması gereken 5 tane eleman var. Bunlardan bir tanesi başlık, yani kullanım amacı. İkincisi ölçek. Üçüncüsü coğrafi koordinat. Dördüncüsü yön oku. Beşincisi de lejant bölümü diyebiliriz. Şimdi haritada kullanılan lejant neye göre oluşturulur? Tüm haritalarda aynı lejant bilgileri kullanılabilir mi? Tartışınız demiş. Şimdi gençler öncelikle şunu söyleyelim. Haritaların kullanılan lejant haritadaki kullanım amacına göre değişir. Mesela bir fiziki harita ile bir siyasi haritanın lejantı aynı değildir. Çünkü farklı özellikler gösterilmektedir. Ve buna bağlı olarak da haritadaki lejant bölümündeki işaretlerin olduğu bölümde de farklı şekiller bulunabilir. Tüm haritalarda aynı lejant kullanılamaz tabii ki. Çünkü haritalar aynı özellikleri ne yapmıyor? Göstermiyor. Yani kullanım amaçları birbirinden neydi? Farklıydı. Bu yüzden de haritalardaki lejantlar haritanın kullanım amacına göre ne yapar? Değişebilir. Coğrafya öğretmeni öğrencilere aşağıdaki soruları yöneltmiştir. Yeşilırmak Nehri hangi havzada yer alır? Fırat Nehri'nin bulunduğu havzanın adı nedir? Şimdi gençler ben bu soruları bu haritadaki lejant bölümüne bakarak söyleyebilirim. Mesela Yeşilırmak Nehri hangi havzada yer alır? Yeşilırmak Nehri'ni buldum. Gösterildiği havza yeşille gösterilmiş, açık yeşille gösterilmiş. Hemen geldim baktım, Karadeniz havzası olduğunu ben buradan söyleyebiliyorum. Fırat Nehri'nin bulunduğu havzanın adı nedir demiş. Hemen Fırat Nehri'ni buluyorum. Fırat Nehri burada. Bulunduğu yer açık maviyle maviyle gösterilmiş. Burada da Basra Havzası'nda olduğunu söyleyebilirim. Sorumuz ne diyor? Öğretmen nasıl bir soru sormuş? Öğretmenin öğrencilere yönelttiği sorular harita unsurlarından hangisinin kullanılmasına yöneliktir? Tabii ki biz haritanın elemanlarından, unsurlarından lejantı kullanmaya yönelik sorular olduğunu buradan da söyleyebiliriz. Demek ki ben buradan lejant bölümünden öğretmenin sormuş olduğu soruların cevaplarını söyleyebilirim.
Şimdi haritalar kullanım amaçlarına göre ve ölçeklerine göre ikiye ayrılır. İlk önce kullanım amaçlarına göre haritalara bakacağız. Şimdi kullanım amaçlarına göre haritalardan bir tanesi genel haritalardır, bir tanesi de tematik haritalardır. Yani özel harita dediğimiz sınıflandırmaya girerler. Demek ki kullanım amaçlarına göre genel haritalar ve tematik haritalar dediğimiz haritalar var. Genel haritalar dediğimiz herkes tarafından anlaşılabilen, yani genel olarak çizilmiş olan, herkesin anlayabileceği şekilde çizilmiş olan haritalardır. Tematik haritalar ise tek bir konunun gösterildiği, daha çok konunun uzmanları tarafından incelenen haritalara biz tematik haritalar diyoruz. Mesela fiziki harita, siyasi harita, beşeri ve ekonomik harita genel haritalar sınıflandırmasında yer alırken maden haritası, işte sıcaklık haritası, jeoloji haritası gibi haritaların tematik haritalar olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki iki haritamız var. Bir tanesi genel haritalar, bir tanesi de tematik haritalar. Aşağıda Türkiye haritası ile Avrupa fiziki haritası verilmiştir. Hemen bakalım. Burada Türkiye haritası verilmiş. Neyi göstermiş hemen bakalım. Türkiye'nin toprak haritasını göstermiş. Türkiye'de bulunan toprak çeşitliliği. Mesela Akdeniz bölgesinde kırmızı renkli toprak, terra rossa. Mesela Karadeniz bölgesine baktığımız zaman kahverengi orman toprağı. İç Anadolu bölgesine baktığımız zaman step toprağı. Sadece ben bu haritaya bakarak toprak özelliklerini görebiliyorum. Yani toprakla ilgili bilgi sahibi oluyorum. Tek bir konu gösterilmiş. Bu haritalara biz tematik haritalar demiştik. Burada ise Avrupa kıtasının fiziki haritası gösterilmiş. Yani dağlar, ovalar, platolar gibi yeryüzü şekillerinin gösterildiği bir harita. Buna ise biz fiziki harita yani genel haritalar diyoruz. Şimdi verilen haritaların içerdiği bilgileri inceleyerek kullanım amaçlarına göre ne tür olduğunu ve bu haritaların hangi amaçlar için kullanabileceğini söyleyebilirsin. Şimdi bu haritanın bir tematik harita olduğunu söyledik. Bu haritanın ise genel bir harita olduğunu söyledik. Bu haritada Türkiye'deki toprak özelliklerinin dağılışını öğrenmek için, göstermek için böyle bir harita çizilmiş. Burada ise Avrupa kıtasının yeryüzü şekillerini göstermek amacıyla çizilen bir haritadır. Yani biri tematik, biri genel haritadır diyebiliriz. Demek ki haritaları biz tematik haritalar ve genel haritalar diye bölümlere ayırdık. Fiziki harita, siyasi harita, beşeri ve ekonomik harita dediğim zaman bunlara biz genel haritalar diyoruz. Tematik haritalar ise tek bir konunun gösterildiği jeoloji haritası gibi, maden haritası gibi, bitki örtüsü haritası gibi haritalara da biz tematik haritalar adını verdik. Şimdi haritalarda ölçek kavramına bakacağız. Haritada ölçeğin daha önce olmazsa olmaz özellik olduğunu anlatmıştık. Kroki ile haritanın temel farkı Haritada kullanılan neydi? Ölçekti. Çünkü biz bir yerin haritasını çizeceğimiz zaman mutlaka o yeri ne yapmamız lazım? Küçültmemiz lazım. Mesela dünyanın birebir ölçülerde haritasını çizmek istese dünyanın evrende kapladığı alan kadar bir kağıda ihtiyaç duyulur. Fakat böyle bir imkan yoktur. O yüzden biz dünya haritasını çizeceğimiz zaman ne yapıyoruz? Belli bir oranda küçültme yapıyoruz. Demek ki haritalardaki belli bir oranda küçültme oranına biz ölçek adını veriyoruz. Bakın 1 bölü 1, 1 bölü 100 bin. 1 bölü 100 bin ölçekte birinci kavram, yani kesir ölçekteki pay kavramında harita üzerindeki uzunluk gösterilir. Paydadaki yani 100 bin sayısı ise gerçek uzunluğu ifade eder. Harita uzunluğu bölü gerçek uzunluk formülümüz demek ki bize ölçek kavramını veriyor. 1 santimetrelik bir yer 100 bin defa küçültülmüş anlamında. Ya da 1 santimetrelik bir yer gerçekte 100 bin santimetreyi gösterir. Çünkü az sonra burada da göreceğiz bakın. Haritadaki iki kavramında mutlaka birim olarak santimetre olması gerekiyor. Şimdi haritalardaki ölçek türlerine baktığımızda iki bölüme ayrılır. Bunlardan bir tanesi kesir ölçektir, bir tanesi de çizgi ölçektir. Haritadaki küçültme oranının kesirli ifadelerle gösterilmesine biz kesir ölçek diyoruz. İşte 1 bölü 500 bin, 1 bölü 2 milyon, 1 bölü 3 milyon, 1 bölü 5 milyon gibi ifadeler kullandığımızda kesirli ifadeler söylediğimizi ifade edebiliriz. Mesela harita uzunluğu bölü gerçek uzunluk. Her zaman haritadaki burası, yani harita uzunluğu kavramı 1 olmak zorunda. Ama paydadaki sayı 500 bin de olabilir, 2 milyon da olabilir, 3 milyon da, yani paydadaki sayı değişkendir. Her zaman demek ki burası 1, burası ise değişken. Birim olarak da mutlaka ikisinin de santimetre olması gerekir. Yani pay ve paydadaki, yani harita uzunluğu ve gerçek uzunluktaki bölümler mutlaka santimetre olmak zorundadır diyebiliriz. Burada da çizgi ölçek kavramımız var. Çizgi ölçek işte küçültme oranı eşit birimlere ayrılmış bir çizgi üzerinde ne yapılıyor? Gösteriliyor. Şu verilen alanın her birine biz çentik diyoruz. Bakın burası bir çentik. Burası bir çentik. Burası bir çentik. İşte sorularda gelir çentik, bakın çizgi ölçeğin boyu 3 santim. Yani tamamı 3 santim. Bazen de der ki çentikler arası 1 santimdir der. Yani çentik dediğimiz yer sadece bu bölümü ifade ediyor. Demek ki eşit birimlere ayrılmış bir çizgi üzerinde ne yapılıyor? Gösteriliyor küçültme oranı. Buna da biz çizgi ölçek adını veriyoruz. Alttaki sayı çizgi ölçekteki harita üzerindeki uzunluğu gösterirken üstteki sayı, yani şunlar gerçek uzunluğu ifade eder.
Mesela 1 bölü 100 bin ifadesini ben bu şekilde gösterebilirim. Bakın şu 5 sıfırı sildiğinizde 1 santimetrelik yer 1'i gösteriyor. Toplam 3 santimmiş. O zaman buranın her biri 1 santim olur. Her biri 1 santim olacağı için 1 santim 1'i göstermesi lazım. Bakın 1 santim 1'i gösteriyor. Burada da çizgi ölçek verilmiş. Gerçek uzunluk soruluyor. Şimdi kesir ölçek soruluyor. Şimdi buraya baktığımızda çizgi ölçeğin boyu kaç santim? 3 santim. 3 santimetreyi harita uzunluğumuzu ifade ediyordu. Şu sondaki sayı ile baştaki sayıyı topladığımızda bize gerçek uzunluğu ifade eder. Yani 6 kilometre. Burası her zaman 1 olmak zorundaydı. Burayı da 3'e böldüğümde burası 2 olur. Burası kilometre ama ne olmak gerekiyordu? Santimetre. O zaman kaç sıfır ekliyorum? 5 sıfır ekliyorum. 3, 4, 5. Yani ölçeğimiz kaçmış? 1 bölü 200 bin. Çizgi ölçeği ne yaptık? Kesir ölçeğe çevirmiş olduk. Sevgili gençler, bugünkü dersimizde 4. bölümde harita okur yazarlığına başlamış olduk. Bu bölümde işte haritalarla krokinin tanımını yaptık. Haritanın unsurlarına baktık. Haritalardaki hatanın sebeplerine ve projeksiyon yöntemlerine baktık. Ve son olarak da haritadaki ölçek kavramını incelemiş olduk. Konumuzu kitaplarımızdan tekrar tekrar ediyoruz. Kazanım testlerimizi mutlaka çözüyoruz. Ve önümüzdeki hafta gelinceye kadar bir sonraki işleyeceğimiz video ile ilgili çalışmamızı mutlaka yapıyoruz. Beni dinlediğiniz için gençler teşekkürler. İyi günler.